Değerli spor severler, değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hakemlerimiz, organizasyon ekibini, görevlerimizi ve gönüllerimizi alkışlarınızla sahaya davet etmek istiyorum. Değerli hakemlerimiz, Türkiye Voleybol Federasyonumuzun değerli hakemleri bu güzel organizasyonda, maçlarda müthiş kararlar verip organizasyondaki en önemli parçalardan bir tanesi ve hiç şüphesiz ki gönüllülerimiz, o gönüllülerimiz, sarı meleklerimiz de buradalar mı? Onları da bu tarafa doğru alalım. Büyük bir alkış alabilir miyiz gönüllülerimize? Elleri küçük, yürekleri büyük, oyuna topu hızlı bir şekilde kazandıran, güneşin altında en fazla duran ve en büyük alkışı hak eden organizasyonun küçük, hızlı, eğlenceli, güler yüzlü parçaları. Ve şimdi de madalya ve biyoderma hediye paketlerini takdim edecek değerli protokolümüzü alkışlarınızla protokoldeki yerlerine davet etmek istiyorum. Mersin Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Sayın Serdal Gökayaz, Türkiye Voleybol Federasyonu Başkan Vekili Sayın Alper Serhat Aslantaş, Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Daire Başkanı Sayın Emrullah Taşkın Bey, Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürü Sayın Bünyamin Gökayaz Bey, Mersin Büyükşehir Belediyesi Erdemli Koordinatörü Sayın Vedat Uzunba ve Türkiye Voleybol Federasyonu İl Temsilcisi Sayın Nurten Keskin Hanımefendi'yi protokoldeki yerlerine almak istiyorum. Değerli voleybol severler ve şimdi de madalya ve kupa törenine geçiyoruz. Madalya ve kupa törenine geçmeden önce bu güzel organizasyonda ter döken tüm sporcularımıza sizlerden büyük bir alkış alabilir miyiz? Turnuva sonunda I would like to kindly invite the top three women teams with your applause behind the podium, please. Congratulations, congratulations, congratulations. Senia, Anna, Yaren, Merve, Ceylin and Su. Evet, podyumun arkasına aldık sporcularımızı. Değerli voleybol severler, Bioderma PRO BEACH TOUR Mersin etabı, Kız Kalesi etabı üçüncüsü alkışlarınızla. T V F Spor Lisesi Su Şimdi Ceylin Sayar.
Madalya, kupa, Biyoderma hediye paketlerini ve temsili çeklerini takdim etmek üzere Mersin Büyükşehir Belediyesi Erdemli Koordinatörü Sayın Vedat Uzunbağ'ı alkışlarınızla podyumun önüne davet etmek istiyorum. Evet. Tebrikler, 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 tebrikler. Öncelik madalyalarımızın, bronz madalyalarımız T V F Spor Lisesi'nden. Önce Ceylin ve şimdi de Su Şimdi'nin boynunda. Ve üçüncülük kupası alkışlarınızla kupa T V F Spor Lisesi'nin ellerinde. Büyük bir alkış alabilir miyiz? Ve değerli protokolümüz Biyoderma özel ödüllerini de takdim ediyorlar. Altıncısını düzenlenen altıncı Kız Kalesi Biyoderma Pro Beach Tour etabında da Biyoderma özel ödüllerini işte böyle takdim ediyoruz. Ve değerli protokolümüzü alkışlarla protokoldeki yerini uğurladıktan sonra Mersin Kız Kalesi etabı ikincisi alkışlarınızla and the team from Ukraine and the second place Ksenia Anna. Kupa, madalya ve Biyoderma hediye paketlerini, temsili çeklerini takdim etmek üzere Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanı Sayın Emrullah Taşkın'ı alkışlarınızla podyumun önüne davet etmek istiyorum. Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Ve madalyalarını Sayın Emrullah Bey'in ellerinden alıyorlar. Ve bu anı ölümsüzleştiriyoruz. Madalya Ksenia'nın ve şimdi de Anna'nın ellerinde. Ve ikincilik kupası alkışlarınızla Ksenia Mazur, Anna Kalchenko. Ve Biyoderma hediye paketlerinde diğer protokolümüzün ellerinden alıyorlar. Bir büyük alkış alabilir miyiz? Ve değerli protokolümüzü alkışlarla protokoldeki yerini uğurladıktan sonra değerli voleybol severler, değerli Mersinliler, Mersin Kız Kalesi etabı şampiyonu Locisi Merve Çelebi, Yaren Sencel madalyalarını ve temsili çeklerini takdim etmek üzere Mersin Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Serdal Gökayaz'ı alkışlarınızla podyumun önüne davet etmek istiyorum.
Ve madalyalarını alıyorlar. Şampiyonluk madalyası, altın madalya ve temsili çekleri. Büyük bir alkış alabilir miyiz? Bu anı ölümsüzleştiriyoruz. Ve değerli protokolümüzü alkışlarla uğurladıktan sonra Biyoderma hediye paketlerini ve kupalarını takdim etmek üzere Türkiye Voleybol Federasyonu Başkan Vekili Sayın Alper Sedat Aslandaş alkışlarınızla podyumun önüne davet etmek istiyorum. Bir büyük alkış alabilir miyiz? Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Ve şampiyonluk kupası Logis'in ellerinde. Gerçekten çok duygusal anlar yaşadılar. İlk defa bir sporcunun kazandığım için ağlamak istiyorum dediğine şahit oldum. Ve Biyoderma özel ödülleri ve bu anı ölümsüzleştiriyoruz. Ve tüm protokolümüzü podyumun önüne davet etmek istiyorum. Ve bu anı ölümsüzleştiriyoruz. Kupaları havada görmek istiyoruz. Yüzler gülümsesin. Buraya güzel bir anı bırakalım hep birlikte Cumhuriyet Meydanı'na. Ve değerli protokolümüzü yeniden protokoldeki yerlerine alıyor. Ve değerli sporcularımızı Ahmet Salman Bey'in gösterdiği yere alıyoruz. Evet, Ahmet Bey'in gösterdiği kısma doğru geçerken değerli sporcularımız, değerli voleybol severler, değerli Mersinliler, turnuva sonunda derece alan ilk üç erkek takımımızı alkışlarınızla podyumun arkasına davet etmek istiyorum. And I would like to kindly invite the top three men's teams behind the podium, please. Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Congratulations, congratulations, congratulations. That was an amazing run. That was great run. And behind the podium, please. Congratulations, congratulations, congratulations. Seni yeniden yürürken görmek ne güzel. Batuhan'a bir alkış alabilir miyiz? Biyoderma PRO Beach Tour Mersin Kız Kalesi etabı üçüncüsü. Hasan Hüseyin Mermer, Sacit Kurt. Değerli voleybol severler, değerli Mersinler. Kupa, madalya ve Biyoderma hediye paketlerini ve temsilci çeklerini takdim etmek üzere Türkiye Voleybol Federasyonu Mersin İl Temsilcisi Sayın Nurten Keskin Hanım'ı alkışlarınızla podyumun önüne davet etmek istiyorum.
Ve üçüncülük madalyası, bronz madalya Sacit Kurt ve Hasan Hüseyin Mermer'in ellerinde ve üçüncülük kupası. Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Ve Biyoderma özel ödülleri. Tebrikler, temsili hediye çekleri. Ve bu anı ölümsüzleştiriyoruz. Bir alkış alabilir miyiz sizlerden? Değerli voleybol severler, değerli protokolümüzü alkışlarla uğurladıktan sonra Mersin Kız Kalesi etabı ikincisi T V F Spor Lisesi Batuhan Kuru, Yusuf Özdemir. Madalya, kupa, Biyoderma hediye paketlerini ve temsili çeklerini takdim etmek üzere Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Şube Müdürü Sayın Bünyamin Gökayaz'ı alkışlarınızla podyumun önüne davet etmek istiyorum. Ve madalyalarını alıyorlar. Ve ikincilik kupaları T F Spor Lisesi'nin ve Biyoderma özel ödülleri. Ve hediye çekleri. Hadi buraya güzel gülümseyen yüzlerin olduğu bir anı bırakalım değerli voleybol severler. Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Ve değerli protokolümüzü alkışlarınızla protokoldeki yerine uğurladıktan sonra Mersin Kız Kalesi etabı şampiyonu alkışlarınızla Bahman Salami Ali Rıza Ahacani, İran. Madalyalarını ve temsili çeklerini takdim etmek üzere Mersin Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Serdal Gökayaz'ı alkışlarınızla podyumun önüne davet etmek istiyorum. Ve altın madalya şampiyonun boynunda ve temsili hediye çekleri. Büyük bir alkış alabilir miyiz sizlerle voleybol severlerden, değerli Mersinlilerden ve değerli protokolümüzü alkışlarla protokoldeki yerine uğurladıktan sonra Biyoderma hediyelerini ve kupalarını takdim etmek üzere Türkiye Voleybol Federasyonu Başkan Vekili Sayın Alper Sedat Aslanbaş'ı alkışlarınızla podyumun önüne davet etmek istiyorum.
Ve Bioderma özel ödülleri şampiyonun ellerinde ve şampiyonluk kupası, büyük bir alkış alabilir miyiz? Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Ve bu anları bütünleştiriyoruz. Tüm değerli protokolümüzü podyumun önüne davet etmek istiyorum. Ve bu buraya güzel yüzlerin gülümsediği, kupaların havada olduğu bir fotoğraf bırakıyoruz. Ve şimdi de kadın sporcularımızı da podyuma davet etmek istiyorum. Protokolümüz lütfen yerinize kalın. And I would like to kindly invite the top three women teams on podium, please. Tüm sporcuların ve protokolümüzün bulunduğu güzel bir resim bırakalım buraya. Herkes telefonun ışığını açabilir mi? Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Değerli voleybol severler, şimdi de tüm sadece sporcularımızın olduğu bir resim alacağız. Değerli protokolümüzü tekrar protokoldeki yerine uğurluyoruz. Sadece sporcularımızın olduğu, madalyaların ve kupaların havada olduğu güzel bir resim bırakalım. Raise your trophies and medal, please. Ve şimdi değerli protokolümüzü, değerli hakemlerimizi, değerli gönüllülerimizi ve bu güzel organizasyona emek veren tüm emekçi kardeşlerimizi, Mersin Büyükşehir Belediyesi çalışanlarını, Mersin Erdemli Koordinasyonu'nda çalışanları, Türkiye Voleybol Federasyonu çalışanlarını, kısacası organizasyonda emeği olan herkesi buraya bekliyoruz. Ve son olarak biz geliyoruz. Evet, tüm yüzlerin gülümsediği güzel bir fotoğraf, güzel bir anı bırakalım. Lütfen. Haydi hep birlikte Mersin'e elveda demiyoruz. Seneye yine burada görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Teşekkürler Mersin.